Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çiftinden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Güzelliğiyle, muhteşemliğiyle sevilip seçilen çiftinin güzel fotolarını izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.